Anne, yemek hazır mı?
Merhabalar. Bugün Konyalı'nın o meşhur Konyalı pidesinden yapmak istedim. Bunun için öncelikle hamuru yoğuracağım. Hamur karıştırma kabıma şöyle bir tatlı kaşığı dolu dolu mayamı kattım. İçine ılık suyumu katıyorum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar. Şöyle bir karıştırayım. İçine oda ısısında şöyle bir çay bardağı kadar da sütümü katıyorum. Süt katmak zorunda değilsiniz. İsterseniz hepsini suyla da yoğurabilirsiniz. Unumu ilave ediyorum. İçine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Biraz daha az ilave edebilirsiniz. Bakalım unumuz yeterli mi? Evet, yeterli gibi. Şimdi elimle hamurumu güzelce yoğuracağım ve en az bir saat dinlenmeye bırakacağım. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra kabıma bırakıyorum ve kapağını kapatacağım. Kapağınız yoksa streçleyebilirsiniz. En az bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi pidemin iç harcını hazırlayacağım. Bunun için dört adet şöyle orta boy biber kullanacağım. üç tane domatesim var. Biri orta, ikisi küçük boy ve bir adet büyük boy soğanım var. Onları şimdi mümkün olduğunca küçük küçük doğrayacağım. Domateslerimizi de ezmemeye çalışarak küçük küçük kesiyoruz. Evet, domateslerim az gözüktü ve şöyle orta boy bir adet daha domates kesmeye karar verdim. Bol domatesli olsun istiyorum. Şöyle içine buzluktan çıkardım. iki yüz elli gram kadar yağlı kıymamı ilave ediyorum. İçine şöyle tuzumu, toz kırmızı biberimi Ve toz karabiberimi ilave ediyorum. Siz de sevdiğiniz, istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. İç harcımızı çok iyi bir şekilde karıştırıyoruz. İster elinizle yoğurun, isterseniz de kaşık yardımıyla çok iyi bir şekilde karıştırabilirsiniz. Bunu yani etli ekmek olarak e, etlerinizi ince ince kuşbaşı şeklinde ama minik minik doğrayarak da yapabilirsiniz. Veya etinizi bir kere kıyma makinesinden çekerek de yapabilirsiniz. Şimdi hamurun kapağını açıyorum ve hamurumdan dilediğim büyüklükte bezeler oluşturacağım. Fırın kabınızın uzunluğuna, genişliğine göre de ayarlayabilirsiniz. Gönül tabii ki şöyle upuzun pideler yapmak isterdi ama maalesef evimdeki fırın buna müsaade etmez. O yüzden şöyle orta büyüklükte bezeler. Evet, bezelerimi tekrardan kabımın içine koyuyorum. Hamurumu mümkün olduğunca ince açmaya çalışacağım. Eğer iç harcınız biraz kuruysa, sulanmadıysa e, hamurun üstüne sürerken zorlanabilirsiniz. Onun için bir yemek kaşığı kadar su ilave edip karıştırıp böyle sürebilirsiniz. Daha kolay olacaktır. Pidemi yüz seksen derece fırınıma gönderiyorum. İnce bir şekilde sürdüm ki iyi pişsin diye. Piştikten sonra da kenarlarına tereyağı süreceğim. İsterseniz hamurunuzu biraz daha elini açarak kapalı pide de yapabilirsiniz. Ben bunu o şekilde yapacağım. Şöyle tabanına azıcık tereyağı sürüyorum.
Şu şekilde tam ortada birleştirerek kıvırıyorum. Ve kapalı pidem de hazır. Evet, ilkini bu şekilde kapalı olarak tavada pişirdim. Üzerine tereyağı sürüp kesip servis yapabiliriz. Şöyle çok olmayacak şekilde. Fırındaki pidemi de çıkartıyorum. Evet, fırından çıkardıktan sonra şöyle kenarlarına tereyağı sürüyorum sıcakken. Ben iç harcı çok kenarlarına da sürdüğüm için tabii biraz zor oluyor ama sorun değil. Evet ve servise hazır pidelerimiz. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz.